Bekdata bin dokuz yüz seksen dokuz yılında faaliyete başlamış, bin dokuz yüz doksan beş yılından itibaren de sadece eğitim kurumlarına teknoloji çözümler geliştiren bir eğitim teknoloji firmasıdır. Bu dönem içinde Türkiye'deki eğitimle ilgili yapılan tüm projelerin içinde olmuş ve onlara yön vermiştir. Özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren Türkiye'ye getirmiş olduğu adıyla akıllı tahta denilen adlandırılan ürünle birlikte Türkiye'de eğitimi tamamen yönlendirmiş, değişimine, gelişimine de ayak uydurması için çok fazla çalışmıştır. Seçkin bayileriyle Türkiye'deki kırk iki bin devlet okulu, yüz doksan dört üniversite, dört bin yüz tane dershane ve tüm eğitim kurumlarına en iyi şekilde hizmet vermiş ve Türkiye'nin her yerine ulaşmıştır. Bu nedenle tüm ekibime, bayilerimize ve bizi seven, bize bizimle iş yapan tüm saygın dostlarıma öncelikle teşekkür ediyorum. Bekdata bir eğitim kurumunun ihtiyacı olan tüm çözümleri A'dan Z'ye sunan bir eğitim teknoloji firmasıdır dedik. Yapmış olduğumuz uygulamalar genel olarak baktığımız anda interaktif tahta çözümleri, interaktif televizyon çözümleri, sınıf çözümleri, tabletler ve akıllı tahta, mini bilgisayar, yüksek performanslı kablosuz ağ çözümleri, bilgisayar ekranları, görsel sunum, ses sistemi ve özel tasarımlar gibi aklınıza gelecek bir eğitim kurumunun ihtiyacı olan tüm çözümleri A'dan Z'ye veren, hazırlayan, sunan bir teknoloji firmasıdır. Ve tüm yapmış olduğumuz uygulamaların üniversitelere, özel okullara ücretsiz danışmanlık hizmeti olarak da sunduk, devam etmekteyiz. Şöyle baktığımız anda bir eğitim kurumunun gerçek anlamdaki ihtiyaçlarını doğrusunu tespit edip ona göre çözüm üretiyoruz. Artık önümüzdeki dönemde eğitimin olmazsa olmazın parçaları yavaş yavaş tabletle eğitime geçeceğiz. Bu hayatımızın bir parçası olacak. Bu tabletlerde özellikle Samsung'da, Apple'da, Lenovo'da görmüş olduğunuz bu markalarda her türlü işletim sistemleri adı altındaki uygulamaları yönetebilen ve kontrol edebilen bir software'le en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Bilgisayarla çözümlerimize baktığımız zaman eğitim kurumlarında görsellik önemlidir dedik. Bu nedenle artık yavaş yavaş mini bilgisayarlar ve all-in-one'lar daha çok ön plana çıkacak. Artık kasalar yavaş yavaş gelecek. Bu nedenle çözümlerimiz açısından all-in-one, sınıf sistemlerinde mini bilgisayar daha çok ağırlıklı olacak. Eğitim kurumlarında en önemli şeylerden birisi de geleceğimiz için çok önem arz edecek kablosuz network çözümleri. Bu network çözümleri hem kablolu hem kablosuz olarak devam ettirmeye çalışıyoruz. Bu nedenle bir okulun inşaat halindeyken de bu çözümleri en iyi şekilde sunmaya çalışıyoruz. Bu çözümlerimiz için de Meru, Samsung ve Ruckus'tur.
Görüntü sistemlerinde özellikle Epson'da tüm modellerinde, tüm çözümlerde anahtar teslim hizmet veriyoruz. Kartlı geçiş sistemlerinde bir kampüsün kartla ilgili olan tüm çözümlerini paket halinde sunuyoruz. İnteraktif kürsü ya da dijital bilgilendirme ekranları. Artık eğitim kurumlarında, girişlerde, sınıflarda, katlarda, ara bölmelerde tüm böyle görsel uygulamaları ya da konferans salonundaki interaktif tahtalar gibi uygulamaların yavaş yavaş talep gördüğünü ve bunların hepsini de tek bir merkezden bir software ile yönetilebilir ve kontrol bir halde paket sunum yapıyoruz. Artık dedik hayatımızın bir parçası ve eğitimin bir parçası, sunumlarda, toplantı mekanlarında olmazsa olmazın bir parçası. Normalde eskiden uzak mesafe projeksiyonlarda artık etkileşimli T V'lere doğru gidiyoruz. Dünyada seçkin marka olan, özellikle yazılımıyla ön planda olan Mimio, İngiltere'de bir numara lider firma Sahara, dünyanın lideri Samsung, Thermikel ve Vestel tüm bu ürünleri kendi bünyemizde bir çözüm olarak, hizmet olarak insanlara sunuyoruz. Ayrıca Neo Computing dediğimiz çözümümüzle tüm okullara vererek özellikle bilgisayar laboratuvarları ve çoklu laboratuvarlarda yönetilebilir uygulamalarda tek bir bilgisayardan aynı anda birden fazla ekran kullanılarak tek bir merkezin yönetimi sağlayan çözümünü veriyoruz. Akıllı kutu gibi eğitim kurumunun ihtiyacı olan değişik paketleri sunmaya çalışıyoruz. Ön, olmazsa olmazın parçaları bir eğitim kurumu ihtiyacı olan akademik yazılımlarda özellikle Microsoft ve Adobe ürününün eğitim çözüm ortağıyız. Dünyadaki gidişatı da baktığımız anda dünyadaki eğitim teknolojilerinde özellikle yön verdiğimiz ve Türkiye'de de bu konuda önder olduğumuz bu eğitim teknolojilerinde artık yavaş yavaş Türkiye'nin etkileşimli pazarda pazar payının yüzde seksen bir, hatta şu anda dünyada da lider olduğunu söyleyebiliriz. Bu liderlikte de bizim payımız olduğunu düşünüyoruz. Artık kullanımlar da tamamen interaktif televizyonlar, şey televizyonlar ve interaktif projeksiyonlara doğru gidişatın olduğunu söylemek lazım. Bizi biz yapan, Bekdata'yı eğitim teknolojileri dünya lideri arasında alan, Türkiye'de lider olmamızı sağlayan en değerli şey Mimio markasıdır. Mimio bir Amerikan firmasıdır. Etkileşimli tahta üreten, yazılım geliştiren bir firmadır. doksan dokuzdan beri beraber çalıştığımız bu üründe hem Türkiye'de lider olduk, aynı zamanda dünyadaki örnek ülke seçildik. Bu ürünün de en önemli şeyi yazılım ve içerikleri. Bekdata bugüne kadar yapmış olduğu doksan beş yıldan beri yapmış olduğu çalışmalarda doksan dokuz yılında pekiştirdi. iki bin on dört yıla geldiğimiz anda ve yavaş iki bin on dörtün bittiği bu olaylarda hedefimiz hep öğretmenler oldu. Öğretmenler bizim en değerli varlıklarımızdı. Ve bunların daha iyi eğitebilmeleri, daha güzel ders içeriklerini anlatabilmeleri için de biz hep arka tarafta tüm Bekdata çalışanları ve seçkin bayilerimiz olarak onlara en iyi hizmeti, altyapıyı sunmaya çalıştık. Bizi tercih eden tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum.